Benim adım Rahmiye. bin sekiz yüz doksan yılında Osmaniye'de Raziler Köyü Kaypak Bucağı'nda doğdum. dokuzuncu Tümen'in bin dokuz yüz yirmi yılında Fransızlar ile yapılan muharebeye müfrezemle katıldım. Başlıca görevim keşif ve cephe gerisinde kundakçılık yapmaktı. Osmaniye yakındaki demiryolu tünelini patlattım ve bölgedeki düşmanın cephane ikmalini büyük sekteye uğrattım. bin dokuz yüz yirmi Temmuz'unda Fransız karargahına düzenlenen saldırıda arkadaşlarımın tereddüt ettiğini görünce onları cesaretlendirmek adına ileri fırlayarak arkadaşlarımı teşvik ettim. bin dokuz yüz yirmide Fransızlara karşı harekete geçildiği sırada askerlere bir duraksama olunca ben kadın olduğum halde ayakta duruyorum da siz erkek olarak yerde sürmekten utanmıyor musunuz dedim ve ateş hattında kalan iki arkadaşımı korumak için ileri atıldığımda alnından vurularak şehit düştüm.